Ha.
Kelime, hiçbir harfle isot.
Ne yap sana mı bakayım? Bırak televizyon izleyeyim.
Hiç yakınlaşamamışız bile.
Yaklaşamamışız gerçekten.
Oğlum televizyon izleyeyim, televizyon.
Hiçbir şey çıkarmadık.
2 dakika televizyon izleyeyim. Ne var?
Belki bir S falan bir yerlerden çıksaydı.
Televizyon izleyeceğim.
O i'nin yanına koyunca bir şey yakalayabilirdik.
Evet anlat.
Belki bir isim, bir şey.
Dinliyorum seni. Bugün ne yaptın mesela?
Burada da bir şey bulamadık. Hiç problem yok.
Tamam ne yaptın anlat. Ben seni dinliyorum.
Zehra şimdi harflerini sorusunda alır.
Vallahi dinliyorum. Vallahi dinliyorum ya.
Bu kasayı bir yükseltebiliriz
İnşallah.
Anlat bugün tamam ben yoktum.
şimdi. Tabii Royal Show bekliyor olacak.
Ofisteydim çalışıyordum. Tamam evet. Sen de böyle gezdin evde durdun.
Zehra için ikinci ve son dört harfli lingo kelimesi ekrana geliyor.
Tamam anladım. Tamam. Tamam.
Bakalım ilk harfi neymiş, buyursunlar.
Tamam. Bırak ben televizyon izleyeceğim. Televizyon izleyeceğim. Ben buraya kadar.
Kelimemizin ilk harfi L ile süremiz başladı.
Yeter.
Lale, L A L E.
Evet. Dinliyorum.
Lale.
Dinliyorum. Evet. Allah Allah. Ne zaman oldu ya?
Lüle, L Ü L E.
Bugün mü oldu?
Deneyelim efendim.
Vay anasını avradını.
L'yi yakaladık.
Allah Allah. Saat kaç gibiydi? 3.
Acaba nedir bu kelimemiz?
5 gibi. Tamam yeter.
Acaba iki hakkımız var bence.
Ben televizyon izleyeceğim.
Ne olabilir?
Oğlum sana yüz vermeyebilir anlıyorum. Abi bir şey diyemem ki. Şimdi ben ne yapayım? Gidip komşunun kapısını mı kırayım? Onlara evine baskın mı yapayım?
Maalesef gelmedi. Lüks gibi düşündüm ben de.
Yani yüz vermiyorsa sana.
Lüks mü acaba? Gerçekten lüksmüş.
Hayret bir şeysin ama sen de ya.
Çünkü yani bir taraftan kendimle oynamaya çalışıyorum.
Bizi iptal ettin ya. Ne yapayım sana?
İki sessiz harf.
Yüz ver.